Selamlar hepinize. on nokta on sekiz yama notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Normalde çift sayılı bir yama olmasına rağmen diğer çift sayılı yamalardan biraz daha küçük bir yama olmuş durumda. Tabii on nokta on dokuz yaması aslında Worlds'ün, yani Dünya Şampiyonası'nın meta, e, yaması olacağı için on nokta on sekizde biraz temkinli davranmış ol-, olmalarını anlayabiliyorum. Hani bütün mevsim boyunca bu oynandı. Dünya Şampiyonası'na gelirken bir anda direkt olarak bir şeyler değişmesin diye genelde zaten ufak tefek değişiklikler var yamanın içinde. Hemen başlayalım Ahri ile. Ee, en büyük değişiklikleri Ahri aldı. Hatta yani tek büyük değişikliği Ahri aldı da diyebiliriz. Ee, Ahri'nin artık pasifi Q'sunun pasifiyle yer değiştirmiş durumda. E, artık tüm yeteneklerinden iyileştirme sağlayabiliyor. W'su artık hareket, e, hızı sağlıyor ona. Ki bence asıl önemli olan nokta bu. W'dan gelen hareket hızı. E, hemen değişiklikleri okuyalım, sonra ne, neye, ne anlam ifade ettiğine de dönelim. Pasifi değişti, artık öz hırsızına dönüştü. E, Ahri yeteneklerini isabet ettiği her rakip için öz hırsı yükü elde eder. Kullandığı yetenek başına en fazla üç yük kazanır ve en fazla dokuz yüke sahip olabilir. Yük başına da, e, pardon dokuz yüke ulaştıktan sonra da e, vurduğu hedef başına, isabet alan, e, rakip hedef başına, e, üç, beş, dokuz, on sekiz ve yetenek gücünün, e, yüzde sıfır, yüzde dokuzu kadar, e, iyileştirme özelliği sağlar. Şimdi bunun ne anlama geliyor bu? E, yani ne ifade etmeli bu değişiklik bizim için Ahri oynarken? E, bu koridor aşamasında aslında çok büyük bir güçlendirme değil. Yani şöyle düşünelim. Şimdi üç kere Q attık. Yani mesela üç kere Q attığımızı varsayalım. Veya işte iki Q bir W attık vesaire. E, dokuz yüke ulaştık. Bir sonraki Q'muzu minyon dalgasını attığımızda e, altıncı seviye olmayacağız koridor aşaması olduğu için. üç e, seviye şeyimiz var. üç taban can yenilenme özelliğimiz var. O seviyelerde de muhtemelen otuz beş kırk yetenek gücümüz olsa. Hadi elli olsun. dört de oradan gelecek. dört buçuk da oradan gelecek. yedi. Yani bir minyon dalgasını tamamına attığınız zaman alacağınız iyileştirme miktarı kırk kırk beş arası falan olacak. Erken seviyelerde. Zaten bence asıl olarak kullanılması istenen nokta bu değil. Koridor aşaması rahatlasın diye yapılmış bir değişiklik değil bence bu. Bence artık Ahri'nin eşya dizilimi de değişecek. Çünkü şunu, yani bunu efektif biçimde kullanabilirseniz eğer Ahri dövüşçü gibi kullanılabilir. Çünkü ilerleyen seviyelerde o kadar da düşük değil. Gerçi tabii altı hedefe vurma ihtimaliniz çok zor. Birden fazla hedefe vurma ihtimaliniz daha şey, yani bir veya iki hedefe vurabilirsiniz çoğu zaman. Fakat savaş içi iyileştirmeler, savaş içi yenilenmeler çok etkiliydi League of Legends'da uzun süredir. Ki hatta uzun bir dönem işte Aphelios'un, Ezreal'ın domine ettiği dönemi hatırlayalım. Hem yenilmez var hem ölümün dansı var. İkisi de savaş içi yenilemelerden, yenilenmelerden çok büyük fayda sağlıyordu size. Ve bu şekilde zaten hayatta kalıyordunuz.
Şimdi yüksek yetenek gücü seviyelerine çıkmak kolay. beş yüz yetenek gücüne çıkmak çok kolay baktığınız zaman. E, yetenek gücünüzün yüzde dokuzu demek işte kırk beş e, iyileştirme demek bu hedef başına. on altıncı seviyeden itibaren. kırk beş yetenek gücünden on sekizde e, taban değeri var. Artı şeyi hatırlamak lazım. Kullandığı yetenek başına en fazla üç yük hırsızı alıyor ya. Savaşın içerisinde Q, W, E attınız. Bir tur dolduruyorsunuz zaten. Fakat burada ultilerin de devreye girmesi gerekiyor. Bildiğim kadarıyla ulti de devreye giriyor. Eski pasifinde çünkü vardı bu muhabbet. Çok eskiden pasifinde. Ulti de işin içine girdiği zaman siz bu pasifi düzenli olarak kullanabilir hale geleceksiniz bir savaşın içinde. dört defa beş defa Maokai tarzı kullanabilir hale gelmeniz çok muhtemel. İkinci nokta, bence artık Ahri oyuncuları buzul takviyesiyle oynamayacaklar. Sürat coşkusuyla Syndra tarzında oynayabilirler şu anki haliyle. Yani e, daha çok anlık hasar ve bekleme süresinde azalmaya yönelik eşyalar alıp sürekli bir şeyler atmaya yönelik bir oyun stili olabilir. Çünkü diğer e, yeteneklerin değişimiyle birlikte e, bunu çok daha efektif kullanabilirler. Diğerlerine de gel- inceleyelim. Diğer derken W'daki değişikliği de inceleyelim. E, neden böyle bir düşüncem olduğunu çok daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Tilki Ateşi W'su artık kullanıldığında kullandıktan sonra bir buçuk saniyelik bir hareket hızı kazanıyorsunuz. Çok iyi bir parçadır. Arada bir de hani sürat coşkusunu da tetiklersiniz. Daha sonrasında hızlı gitmeye devam edersiniz. Çok iyi pozisyon alırsınız. Ee, artık canı az olan minyonlara daha fazla vuruyor. Ee, bir de bekleme süresinde bir değişim var. dokuz ila beş saniye yerine on ila altı saniye arasında olacak. Hareket hızı vermesi çok önemli bence. Çünkü bu tarz aktif e, hareket hızı alan şampiyonlar ki yüzde kırk çok büyük bir e, oran. Yani evet, belki bir buçuk saniye süresi kısa. Fakat Zoe'ninkini hatırlayalım. Zoe de hareket hızı alıyor. Bir sihirdar büyüsü falan kullandığı zaman. Ne kadar hızlı hareket ettiğini biliyoruz Zoe'nin. E, ve yani bunu bir de sürat coşkusuyla birleştirdiğiniz anda Ahri bir anda temas edilemez bir şampiyon haline gelebilir. Çünkü hem W e, hareket hızı hem sürat coşkusunun hareket hızı var üzerinizde. Üzerinizde yine de bir çok iyi bir yetenek atışı gelirse bu sefer ultiyle kaçıyorsunuz. Yani bence çok güzel değişiklikler. Ahri'yi tekrar oynanılabilir hale getirebilecek değişiklikler bence. Evet, belki hasarı falan artmadı ama eşyalardaki hasar kuvvetinden dolayı yani bilmiyorum, direkt olarak dövüşçü gibi bir eşya dizilimine gidilip e, pasif odaklı oynanır mı? E, onun çok olacağını sanmıyorum ama böyle bir ihtimal var. Ama şeyin ihtimalini çok yüksek görüyorum ben. Syndra tarzı işte e, Luden, Liandry, ondan sonra Şapka veya ondan sonra Zhonya işte e, ya da belli oyunlarda Liandry'ye es geçip e, Banshee'nin duvarına gidip daha bekleme süresinde azalma odaklı bir oyun oynadığınız zaman, çünkü W altı saniye. Siz bunu bekleme süresi ve bir buçuk saniye size hız veriyor. Hareket hızı veriyor. yüzde kırk bekleme süresine geldiğiniz zaman üç nokta altı saniyeye düşecek W.
Yani siz üç nokta altı saniyede bir, bir buçuk saniyede yüzde kırk hızlanıyorsunuz. Bu e, çok etkili bir hızlanma olur. Ben artık oynana, oynanabilir hale geleceğini düşünüyorum Ahri'nin. Tabii ki deneyip görmek lazım. Ashe taban saldırı gücü azaldı. altmış birden elli dokuza düştü. E, çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Ashe'in zaten kuvvetli olan yönü bu değildi. Belki minyon almak daha zorlaşmıştır bilmiyorum ama iki saldırı gücünün çok etkili olacağını düşünmüyorum. Ee, bir de Q'suyla alakalı bir hata vardı. Runa'nın kasırgasıyla aldı, e, kullanıldığında bir hata vardı. O da giderilmiş. Ashe'in ne solo queue'da ne pro play'de metada e, hiçbir zarar göreceğini düşünmüyorum bu dengelemeden dolayı. Galio Q'nun taban hasarı azaldı. Zaten Galio'nun en çok değiş, habire değişen yeteneği bu. E, hasarı. Savaş yerleri seksen ila iki yüz yirmiden yetmiş ila iki yüz on arasında düştü. Minyon temizleme becerisini etkilediği sürece önemli bir dengeleme. Ki muhtemelen biraz etkilesin, bu kadar kolay hareket edemesin diye e, yapılmış bir dengeleme olduğunu düşünüyorum bunun. Fakat anlamadığım bir şey var. Nedense en çok seçilen ve en yüksek galibiyet oranlarından birine sahip olan Zoe hiç nerf yemezken Twisted Fate'in, Syndra'nın, Galio'nun patır patır nerf yiyor olması beni çok darlıyor. Yani Zoe'ye niye nerf gelmiyor gerçekten anlamıyorum. Ben net şekilde bu mevsim, yani bu mevsim de değil, bu yılın, yani iki bin yirminin bir numaralı orta koridor şampiyonu Zoe. Hani orta koridor tier listi videosunda bahsetmiştim ya, beş tane şampiyon saymıştım tepedekilerden diye. Şimdi Azir ve Orianna çok dengeli durumdalar. Belli koş evet güçlüler ama belli koşulları sağlamadıkları zaman işlevsiz kalıyorlar. Galio bunlara bir cevap olsun diye konuluyordu. Dengeleme aldı. Syndra bunların içinde ilk dengeleme alandı. Twisted Fate sonra dengeleme aldı. Yani bu tepedeki beş altı şampiyon hepsi dengeleme alırken veya e, gayet dengeli şampiyonlarken, normal şampiyonlarken Zoe'nin bu kadar çok seçilme oranında bir şey olmuyor olması e, hakikaten tuhaf geliyor bana. Belki de çok sınırdadır seçilme oranı. Jarvan Q'nun taban hasarı arttı. E, seksen iki yüz kırktan doksan iki yüz elliye çıktı. on hasar çok büyük bir etkisi olacağını düşünmüyoruz tabii ki ama e, orman için yapılmış bir güçlendirme bu. Orman kamplarını daha hızlı kesebilsin diye. Çünkü Jarvan'ın şu anda ana problemine e, işte Olaf'lar, ne bileyim Evelynn'le, Karthus'la aynı hızda temizlemi- temizleyemiyor olması kampları. Yine aynı hızda temizleyemeyecek. E, yani o hızla çıkması mümkün değil Jarvan. Ancak şöyle olabilir o. Jarvan E Q atar, küçük kurtlar ölür. Kurtlar bile ölür. Küçük kurtlar. Büyük kurt da yarı can altına düşer ancak o zaman Jarvan onlarla aynı hızda temizlemeye başlar. Çünkü e, Jarvan'ın spamlanabilen bir yeteneği yok. E, ama yani güçlendirme güzeldir bu tarz şampiyonlar için. Zaten ben oynanamaz durumda olduğunu düşünmüyordum. Sadece oyuncuların ihtiyaç noktası şu anda bu değil. Yani ormancınızı bir hazırlık şampiyonu olarak kullanmıyorsunuz şu anda.
Pardon, Ahri demiştim büyük değişiklikler ama Kayle'da da büyük değişiklikler var. E, Q'nun mana yenilenmesi kalktı. W'nun bedeli arttı. E'nin bedeli de kalktı. Ve artık daha hızlı atacak. Şimdi gelelim özelliklere. Q ışığın hükmü. Artık isabet alan her şampiyon için mana bedelinin yüzde ellisi yenilenmiyor. Ee, yani bu onun koridor aşamasına aslında vurulmuş bir darbe. Çünkü koridor aşamasında sürekli e, özellikle üst koridorda oynarken bunu atıp atıp rakibi e, rahatsız ederek takas yapıyorsunuz. E, W'su artık daha büyük bir mana istiyor. yetmiş ila yüz ondan doksan ila yüz otuza çıktı. Fakat artık E'si yıldız atışı kılıcı elli ila yetmiş mana ister, sıfır mana istiyor ve daha hızlı rakibe ulaşıyor attığı şey. Partikül, parçacık. Sıfır mana istemesi tabii önemli. O artık sıfır mana istediği için diğer özelliklerine manaları yüklediler. Ee, takas becerileri falan nasıl değişir e, bilmiyorum Kayle'ın. Uzun süredir görmedik de Kayle'ı. Çok da seçilen de bir şampiyon da değil. Çok popüler bir şampiyon da değil. Yani muhtemelen daha iyi olacağını düşünmüşlerdir koridorda kalma becerisini. O yüzden böyle bir de, e, güçlendirme mi dengeleme mi artık tam ne diyeceğimi de bilmiyorum. Gelmiştir. Koridorda çünkü e, şeyi çok görüyorduk. E, koridor aşaması zor geçeceğini düşündüğü zaman Kayle'lar Q'yu fullleyip rakip şampiyonla minyon dalgalarını beraber ittirmeye çalışıyorlardı. Şimdi biraz ondan uzaklaşıp E odaklı oynamaya itilmiş olabilir oyuncular. Kog'Maw taban, can ve zırh e, büyümesi azaldı. Taban canı doksandan seksen beşe, zırh büyümesi de üç buçuktan üç yirmi beşe düştü. Bu dengeleme niye geldi? Kog'Maw nişancı pozisyonunda çok seçildiği için falan değil. E, ama nişancı bazlı bir şampiyon olarak orta koridorda da seçilebilmesinden dolayı e, ve genel hedef kitlesi e, kontrol büyücüleri olan bir şampiyon olduğundan dolayı aslında e, diğer taraftan, yani kontrol büyücülerine karşı güçlüyseniz zaten e, şöyle bir dezavantajınız vardır. Lucian'a karşı, Jayce'e karşı güçsüzsünüzdür. Onlara karşı daha güçsüz hale getirilmiş durumda. Kog'Maw e, biraz daha rahat etmesini engellemek istiyorlar. Miss Fortune bir güçlendirme aldı. Önemli de bir güçlendirme aldı. Saldırı hızı büyüme oranı yüzde iki nokta yirmi beşten üçe çıktı. Güzel bir güçlendirme. M F gibi şampiyonlar için önemli. Ee, W'sunun, Jaka'nın hareket hızı da elli ila doksandan elli beş ila doksan beşe çıktı ki sanırım bu mevsimin başında altmış ila yüzdü o. E, hatta evet, bunlar bu, yani bu yılın başında dengelenen özellikleriydi bunlar M F'in. E, M F'e bunlar direkt olarak meta'ya getirir mi? Bence zor çünkü M F'in oynandığı dönemdeki nişancılar Aphelios, Ezreal gibi kısa menzilli şampiyonlardı. Şimdi Ashe, Jhin, Caitlyn, Senna gibi uzun menzilli şampiyonlar. Hala Senna'ya karşı seçebilirsiniz tabii ama uzun menzilli şampiyonlara karşı çok kolay koridor aşaması geçirmiyor M F. Bence yine oynanabilir durumda olacak. E, fakat o bu yılın başındaki gibi öncelikli seçim haline gelmeyecek bence bu de, e, güçlendirmelerden sonra M F.
Rumble, Q'nun toplam hasarı arttı. Bir süredir tabi e, Rumble dengelemelerinden dolayı özellikle işte Doinb'nin orta koridorda oynayıp oyunu çok değiştirmesinden dolayı çok dengelenmişti. E, biraz toparlanma, toparlama hamlesi bunlar. Alev makinesinin taban hasarı arttı. yüz yetmiş beş ila üç yüz on beşten yüz seksen ila üç yüz kırka çıktı. E, tabi son seviyedeki yirmi beş hasar artışı önemli. E, bunu biraz şeyde de, de demek lazım. Yani bir, tek Q'da minyon dalgasını temizleyebiliyor mu? İki, Rumble ormanda da oynanabilen bir şampiyondu. Tek Q'da tavukları temizleyebiliyor mu? Önemli olan noktalar bu. Bu baremleri atlayabiliyorsa çok güzel değil, çok güzel güçlendirmedir. Çok önemli bir değişikliktir. Meta'ya sokar. Çünkü hele bu arada ormanda girerse ben çok sevinirim Rumble'ın ormanda meta'ya girmesine. Çünkü şöyle bir avantajı var Rumble'ın. Şu anda oynanan işte çok hızlı temizleyen orman şampiyonlarını ele alalım. İşte Olaf'ı, Nidalee'si, Evelynn'i, Karthus'u vesaire. Bu şampiyonlar kadar hızlı temizlemiyor ama yavaş da temizlemiyordu Rumble orman. E, orman. Ormanı Rumble. Fakat bu şampiyonların aksine Rumble inanılmaz kuvvetli bir takım savaşı şampiyonu. Yani sizin Olaf'tan alamadığınız, işte Nidalee'den alamadığınız takım savaşı performansını Rumble'dan alabilirsiniz. Eğer ki ormanda oynanabilir hale geldiyse tekrardan bu şampiyon, şu anki koşullar altındaki şeyi çok görüyoruz. Ee, ormancıyı tek yetenek gücü şampiyon olarak kullanma stratejisini çok görüyoruz. Çünkü işte Lucian Mid, Jayce üst koridor, bu tarz kuvvetli seçimler var. Bunları yapabildiğiniz zaman, hele bir de Rumble tek yetenek gücü şampiyonuysa, ki zaten Rumble'a yönelik büyü direnci de alamıyorsunuz çoğu zaman. Daha çok büyü nüfuzu eşyalarıyla oynuyor. O zaman çok etkili bir buff olabilir. Yani sadece son seviyede yirmi beş hasar buff'ından çok daha öte bir noktaya geçebilir bu. Çünkü zaten Rumble'ın normalde taban hasarları yüksektir. Ama bu orman temizleme hızını ya da minyon temizleme hızını ciddi derecede arttırıyorsa çok güzel bir güçlendirmedir bu. Sett, e, o da bir dengeleme aldı. E, ilk dengelemesi pasifine geldi. Aynı zamanda Q'suna da bir dengeleme geldi. Sett'in taban hasarları azaldı. E, scaling hasarı arttı. A D kastığınızdaki hasarları arttı genel olarak. Sağ yumruğun ilave hasar oranı toplam saldırı gücünüzün yüzde on beşi kadar değil, ilave saldırı gücünüzün yarısı kadar artacak artık. Ki ana değişiklik aslında bu noktada orman Sett için gelmiş gibi gözüküyor. Çünkü e, hani zaten destek Sett oynadığınızda e, hasar kasmıyorsunuz. Üst koridorda falan oynadığınızda hasar kasıyorsunuz. E, ama en yani orta koridorda oynadığınızda bu arada yine hasar kasmayıp tank kasıyorsunuz tamamen. E, ve şeye de ihtiyacınız olmuyor açıkçası. Otomatik saldırılarla bir şeyleri dövmeye ihtiyacınız olmuyor. Fakat ormanda oynanan Sett'in otomatik saldırıyla bir şeyleri dövmesi lazım ve hiç A D kasmıyor. Şu anda bu A D kasmayanı cezalandırıp A D kasanı ödüllendiren bir değişiklik. Aynı zamanda Q'da da benzer bir değişiklik var. E, Q'dan gelen ilave hasar on ila elli artı rakibin azami canının yüzde bir ila beşi yerine ve her toplam toplam her yüz saldırı gücünüz için yüzde sıfır nokta sıfır bir artması yerine artık e, yine on ila elli taban hasarı. Hedefin azami canının yüzde biri kadar vuracak. Fakat her yüz saldırı gücü için e, son seviyede yüzde üç şeklinde artacak. Yani A D kastığınız zaman daha çok vuracaksınız setle. E, özetle bu aslında. Tabii şey de e, problem. A D kastığınız zaman diyoruz ama setin zaten A D kasan halde dümdüz A D kasmıyor ki. Infinite Edge falan kasmıyor yani. Karabalta'ya da üçlü kuvvet alıyor. Bir tane de mahvolmuş kralın kılıcı alıyor. Ondan sonra gene defans alıyordu. Ee, özellikle orman set için bayağı büyük bir dengeleme. Ben son dengelemenin orman set oyuncularını biraz yavaşlatacağını düşünüyordum ki yavaşlattı. Ee, ama bu komple yok edebilir orman seti. Bilmiyorum tabii, denemem lazım. Ormanı temizleme hızını ne kadar etkilediğini. E, fakat bu komple bitirebilir orman seti. Ben hedefin de zaten orman seti olduğunu düşünüyorum. Shen pasifinin kalkanı azaldı. Birkaç yama önce güçlendirilmişti hatırlıyorsanız. elliden yetmişe çıkarılmıştı. Birinci seviyedeki kalkanı şimdi e, ve son seviyede, yani toplamda yirmi artırılmıştı. yetmiş yüz yirmi birden altmış yüz on bire düştü tekrardan Shen'in kalkanı. Valla sadece Kuzey Amerika'da bir, bir tek tük Avrupa'da oynanıyor olmasına rağmen ben bu kadar hızlı nerflenmesini beklemiyordum açıkçası senin. Yani şeyler falan pek ellerini sürmediler henüz. Ee, Koreliler, Çinliler pek ellerini sürmediler Shen'e. Hatta biz de pek elimizi sürmemiştik. Ben biraz erken olduğunu düşünüyorum bu dengelemenin. Ama muhtemelen Worlds öncesinde görmek istediler. Yani bilemiyorum. Shen'in etkisini biraz kısacaktır ama takas becerisini biraz kısacaktır kesinlikle. Shyvana E'nin ejderha biçimindeki patlama alanı genişledi. Ee, ejderha biçim nasıl genişledi anlamadım. Alttaki açıklamada geç, genişlemediği yazıyor ama. Dur bakalım. Ejderha biçimi görselleri ve kullanım göstergesi artık yeteneğin isabet alanını doğru şekilde gösteriyor. Ee, ejderha biçimindeyken verilen zemin hasarının tetiklenme hızı azalmış. Şimdi bakalım değişikliğin içine. Ejderha biçimi patlama alanı iki yüz yirmi ila üç yüz sınırdan kontrol edilir. üç yüz kırk beş merkezden kontrol edilir. Yani ne anlama geliyormuş bu? üç yüz kırk beş yarıçapında merkezden kontrol edilmesi pek çok hedef için iki yüz seksen yarıçapında e, sınırdan kontrol edilmesiyle aşağı yukarı eşittir. E bu nerf. Gerçi erken seviyeler için buff oluyor. Ama zaten A P Shyvana oynarken bunu fullemiyor musunuz? Bunu fullüyorsunuz. Hmm. A D Shyvana da bunu son fullüyorsunuz. A D derken tank Shyvana. Şey son derken W'dan sonra fullüyorsunuz. A P Shyvana da bu ilk fullenen E ve son seviyesinde üç yüz sınırdan kontrol edilme iki yüz seksen sınırdan kontrol edilmeye gelmiş. Yani nerflenmiş oluyor bu. Ama çok küçük bir nerf muhtemelen.
Artık daha az, daha belirgin şekilde gösteriliyormuş. Ee, başka ne var? Ejderha biçiminin alevli nefes yeteneği artık oyuncu onu azami menzilin yakında kullanmaya çalıştığında azami menzilden kullanılmıyor. Anlamadım onu. Muhtemelen maksimum menzile atmaya çalıştığınızda hani en yakına şekilde fırlatma şeyini atmıyor gibi. Anlamadım. Tam herhalde öyle düşünüyorum. Yani o menzile girip oraya atmaya çalışıyordu. E, Ejderha biçimi zamanı e, tetikleme hızı da içinde bir yanma efekti vardı ya onun. E, saniye başı yerine yarım saniyede bir tetikleniyor ama hasar da yarıya düşmüş durumda. Totalde aynı hasarı veriyor. Yani bir anlamı yok. Oyuna bir etkisi olacağını düşünmüyorum bunun. Twitch. E, Twitch de buff aldı. E bulaştır bir güçlendirme aldı. Tabii tuhaf bir güçlendirme aslında bu. E, yetenek gücü oranı arttı. Yani bana çok ilginç geldi. Yük başına ilave hasar oranı bu şeyin başı. E, Twitch'in pasifi var ya, zehir yüklüyorsunuz adama otomatik saldırı yaptıkça veya işte W'nuzun içinde bekledikçe rakip e, altı yüke kadar çıkabiliyorsunuz maksimum. E'nin yetenek gücü oranı sıfır nokta ikiden sıfır nokta otuz üçe çıktı. Maksimum halinde de e, iki yetenek gücü oranı olacak. Yani niye böyle bir değişiklik geldi anlamadım ben. Belki şöyle bir şey istiyor olabilirler. Kai'Sa gibi böyle hibrit bir eşya dizilimi istiyor olabilirler Twitch ile alakalı. E, çünkü Guinsoo'yu çok iyi taşıyabilecek bir şampiyon aslında. Her ne kadar Guinsoo alınmıyorsa da işte Runaan Ebedi Kılıç falan gibi bir eşya dizilimi olsa da Guinsoo'yu iyi taşıyabilecek şampiyonlardan bir tanesi. Belki A P odaklı on hit bir Twitch eşya dizilimi deneyip çok verimli olduğunu görmüş olabilirler. Bilmiyorum. Tuhaf bir buff. Bunu denemek lazım kesinlikle. Yani ne kadar kuvvetli olduğunu, A P kasıldığında ne kadar kuvvetli olduğunu veya işte Kai'Sa gibi hibrit kasıldığında ne kadar kuvvetli olduğunu bir deneyip görmek lazım. Emin değilim ama tuhaf bir buff bu. Asıl güzel buff ultiye gelen buff. E, zehir salvosu. E, bir önceki isab isabet ettiği hedef miktarına göre arkadakilere giden hasar miktarı azalıyordu Twitch'in. E, eskiden e, en az yüzde kırk vuruyordunuz. Yani yüzde kırka kadar düşüyordu vurduğunuz hasar. yüz, seksen, altmış, kırk diye düşüyordu. yirmi yirmi. Şimdi beş beş düşecek ve yüz doksan beş, doksan diye beş beş düşecek ve yüzde yetmişe kadar düşecek. E, alan hasarı için çok önemli bir güçlendirme. Fakat koridor aşaması için hiçbir şey yok. Ve Twitch'in şu anda en büyük problem yaşadığı yer koridor aşaması. Üstelik bir de metadaki şampiyonlar onu bir de koridora gömebilecek de şampiyonlar. Meta'ya getireceğini düşünmüyorum Twitch'i ama şu E'nin e, güçlendirmesi değişik bir güçlendirme, tuhaf bir güçlendirme, onu bir görmek lazım ne yaptığını.
Xin Zhao W'nun basıl, e, atılma hasarı arttı. E, ikinci kısmı sanırım atılma hasarı. Rüzgardan şimşeğe otuz ila yüz yetmiş arası yerine kırk ila yüz seksen e, arasında hasar olacak. Saldırı gücü oranı da sıfır yetmiş beşten sıfır seksene çıktı. E, solo queue için güzel bir buff. Pro play'e asla gelebileceğini düşünmüyorum Xin Zhao'nun. Çünkü e, ne yaparsanız yapın siz erken oyun şampiyonu Xin Zhao. Ne yaparsanız yapın. Şampiyon erken oyun şampiyonu. Erken oyunu üstün geçirirsiniz. İş yaparsınız, geçiremezsiniz. Bir iş yapamazsınız. Bu kadar basit. Güzel buff ama e, Pro Play'e bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Muhafız runu e, güzel bir dengeleme bu aslında. Güzel derken yani artık burunun kullanabil- kullanabileceği bir ortam kalmadı. E, ve gene Lux yüzünden yapılmış bir dengeleme olduğunu düşünüyorum. E, büyücüler, efsuncular ve tank desteklerde diğer anahtar runlara kıyasla daha iyi sonuç veriyor. Şimdi abi büyücüler, efsuncular ve tank destekler diyorsun. üç tane klasman saymışsın da başka zaten destek klasmanı mı var? Yani şimdi Lux büyücü destek, Lulu efsuncu destek, Braum e, tank destek. Ve başka bir opsiyon yok ki zaten. Başka bir destek opsiyonu mu var? Ne bileyim, dövüşçü destek mi var? Anlamıyorum ki, A D carry destek mi var? Senna destek mi oynanıyor ki? A D carry destek diye çıkarmaya çalıştılar, olmadı zaten sen. Ne bileyim, split pusher destek, anlamıyorum ki başka hangi destek var zaten. üç tane destek var. Bütün de- desteklerin runu zaten. Başka kim kullanacak ki bu runu? Jungler'lar kullanmıyor. Bir tek destekler o. Ben anlamıyorum bunu niye dengelediler. Evet, güzel dengeleme. Yani daha makul bir seviyeye oturtmuş durumdalar. Fakat burun bence zaten O P falan değildi ki. Bir rol oynuyor. Bir rolde de her maç kullanamıyorsunuz bu arada. Kullanıyorsunuz ama her e, seferini mesela Karma kullanmıyor çoğu zaman bunu. İki tarafın da her zaman aldığı bir runda değil. Yani orantısal güçlendir e, dengeleme güzel. E, yetenek gücü oranı ve e, ilave can oranı düşmüş durumda. İlerleyen seviyelerde hani tank destekler çok can alıyor. İşte e, efsuncular çok fazla yetenek gücüne sahip oluyorlar diye bedavadan oraya yapılmış bu dengeleme. Fakat açıklaması ya sebep çok saçma. Yani sebep diyor ki aslında büyücüler, efsuncular, tank destekler diyor ya. Diyor ki yani destek rolü bunu çok kullanıyor. Bir destek rolü zaten. Muhafız kullanan orta koridor mu var abi? Adamların tek kullandığı rune zaten destekler. Yani şöyle diyeyim size. Direkt olarak destek rolü için yapılmış tek rune bu oyundaki. Oyundaki hiçbir rune, artçı şok falan dahil bu arada. Hiçbir rune direkt olarak destek rolü için yapılmamış. Destek rolünün tek rune'u bu şekilde dengelenirse adamların başka alternatifi kalmaz. Bence çok saçma. Yani bu dengelemenin geliyor olması saçma. Dengelemenin biçimi güzel ama dengelemenin geliyor olması çok saçma. Tuhaf buldum o yüzden. Ee, bir özet geçelim. Yamanın sonuna geldik.
Paşa gidelim. Ahri güzel değişiklikler, oynanılabilir hale getirme ihtimali var. Ashe hiçbir şey olmaz Ashe'e. E, Galio minyon temizleme dal- e, süresini ne kadar arttırdığına bağlı olarak önemli bir dengeleme olabilir. Jarvan güzel buff ama çok hayatını değiştireceğini düşünmüyorum. E, Kayle ne olacağını bilmiyorum. Görmek lazım. E, Kog'Maw güzel nerf. M F güzel buff ama direkt olarak metanın tepesine çıkarmaz. Rumble miktara göre minyon temizleme da, e, süresinin ya da orman temizleme süresinin ne kadar arttırdığına bağlı olarak çok önemli bir güçlendirme olabilir. Ya da çok gereksiz bir güç, yani değersiz bir güçlendirme de olabilir. Sett, orman seti öldürmeye yapılmış bir dengeleme. E, muhtemelen artık başardılar. Yani geldiğinden beri nerf yiye kendinden geçti zaten şampiyon. Shen pasif kalkanı düşürüldü. E, aldığı buff'ın yarısını geri aldılar. E, Shyvana çok önemli bir değişiklik yok. Twitch tuhaf bir güçlendirme almış. Ultisindeki güçlendirme güzel. E'dekini tam olarak anlamadım. Denemek gerekiyor. E, Xin Zhao solo queue için güzel güçlendirme ama pro play etkisi olmaz. E, muhafız niye dengeleme buna geldi gene anlamadım. Ama geldi diyelim ve on nokta on sekiz yama notlarının sonuna gelelim. on nokta on dokuz genelde Worlds Patch olur. Muhtemelen on nokta on sekizden sonra on nokta on dokuz da gelecek. Asıl büyük değişiklikleri, yani büyük derken metayı e, belirleyecek değişiklikleri, e, işte metada şu anda çok oynanan mesela Caitlyn dengelenecekse veya Senna dengelenecekse e, bu tarz dengelemeler bence o yamada gelecek. E, bakalım nasıl bir yama gelecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.